Hz Mehdi ne zaman gelecek hocam? Mehdiyet hareketi 1926'da başladı. Mehdiyet hareketi 1926'da başladı. Süfyaniyet Komitesi 1925'te bil fiil idareye el koydu. Hilafeti ortadan kaldırdı 1924'te. Bütün mektepleri tevhid tedrisata çevirdi. Adliyeler işte gavura göre çalışıyor, İtalya'ya göre, Almanya'ya göre, medeni kanun İsviçre'ye göre. Hulasa ne varsa ecnebileşti 1924'ten itibaren. Buna karşı Mehdiyet Hareketi 1926'da Risale-i Nur'un telife başlamasıyla başladı. Yani Mehdiyet Hareketi başlamış. Mehdi bir adamdır ama bir silsilenin neticesidir o. Yani Mehdi bir adamdan ibaret değil, bir hareketin ismidir. Mehdiyet bir hareketin ismidir. Süfyaniyet de bir hareketin ismidir. Bunlar bir kişiyle olup bitecek şeyler değil. Mehdiyet hareketi 1926'da başlamış, devam ediyor. Risale-i Nur cereyanı bunun devamı, devam ettiriyor. En son Aczmendi'de şekillendi. Devam ediyor. Neticelenmedi. Ama bir kişi çıkacak. Duruma bakılırsa dünya siyasetine, dünya ahvaline, çünkü dünyaya alakadar eden bir şey, çok fazla uzun, uzun sürmeyeceği kanaatimiz var bizim. Benim kanaatim, Risale-i Nur'dan aldığım derslerden gelen bir kanaat. Mehdi, Hazreti Mehdi hayattadır. Yani şu anda aramızdadır, hayattadır. Ama kimdir, nasıldır, nasıl zuhur eder, ona vazife ne zaman verilir, onu bilmiyorum. Ona vazife verilecektir. Manevi vazife verilir ona. O ne zaman verilir onu bilmiyorum.